Ünlü filozoflardan en meşhur felsefi sözler. Seslendiren Vera Sönmez. Felsefe ilk olarak Antik Yunan'da milattan önce altıncı yüzyılla beşinci yüzyıl arasındaki dönemde ortaya çıkmıştır. Felsefe yapma faaliyeti ise evreni, varoluşumuzu, zihnimizi ve birçok şeyi sorgulatır. Günlük hayatımızda karşımıza çıkan sözler çoğu filozof tarafından kendi düşünceleriyle beyan edilmiş ya da süregelen özgür düşünce ortamında kendi fikirleriyle desteklenmiştir. Bu doğrultuda ünlü filozoflardan kendi fikirlerini yansıtan en meşhur felsefi sözler ve genel anlamlarını sizler için listeledik. Not defterinizi yanınıza almayı unutmayın. Bu podcast'in sonunda bambaşka birine dönüşebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Bir dünya içerik.
Bir, bir dünya içerik.
dergiCE.
bir. Kendini bilmek tüm bilgeliğin başlangıcıdır. Aristoteles. Aristoteles, milattan önce üç yüz seksen dört ile üç yüz yirmi iki tarihleri arasında Antik Yunanistan'da Helenistik dönemde yaşamını sürdürmüş önemli filozoflardandır. Batı düşüncesinin en önemli temsilcisi olan Aristoteles bu sözünde her bilginin altında yatan gerçekliğin kendini bilmek ve kendini anlamak olduğunu anlatmaya çalışır. Aynı zamanda kendini bilme eylemi, kişinin özünde tam olarak neyi istediğini belirtmesi gerektiğini söyler. Kendi isteklerinizi bilmek bir nevi tüm bilgilerin en ayrıcalıklı olanıdır. Eğer kendinizi tanırsanız bilgiye yani gerçekliğe yaklaşmış olursunuz. Burada vurgulanansa özün bilgisi yani bilgeliğin başlangıcını temsil eder. iki. Sorgulanmayan yaşam, yaşanmaya değer değildir. Sokrates. Sokrates, milattan önce dört yüz altmış dokuz ile üç yüz doksan dokuz tarihlerinde yaşamış olan Antik Yunan felsefesinin öncülerindendir. Felsefenin ve Batı felsefesinin en kilit ismidir. İnsan ruhunu önemseyen Sokrates, insanın ruhuna sahip çıkma ihtiyacını, kendisine ait olmayanı ve iyi bir insan olmak için yapılması gerekenleri anlatmaktadır. Sokrates'e göre insan yaşamında maddiyat ve maddi zevkler önemli olmakla birlikte kalıcı değildir ve bu bakımdan belirleyici değildir. Her şeye rağmen ahlaklı ve erdemli bir yaşam sürdürmek önemlidir. İnsan yaşadığı hayatı ve o hayatın temel değerlerini sorgulamalıdır. Yani sorgulamadan geçen hayat hiç yaşanmamış gibidir. Ünlü düşünür Sokrates'in bu sözü filozoflardan çıkan en meşhur felsefi sözler listemizde yerini almıştır. üç. Aynı nehirde iki kere yıkanılmaz. Heraklitos.
Heraklitos, milattan önce beş yüz otuz beş ile dört yüz yetmiş beş yılları arasında, yani Sokrates öncesi dönemde yaşamış Efesli bir filozoftur. Batı felsefe tarihinde dinamik felsefi sistemi ilk ortaya koyan kişidir. Aynı zamanda değişim ve oluş filozofudur. Kendisine göre her şey karşıtların çatışmasından yaratılmış ve evrendeki her şey bir nehir gibi akar, değişir. Evren sonludur ve dünya birdir. Çünkü yaşam boyunca dönüşümlü ve devam eder. Bir nehir olduğunu imgelersek, nehir yatağında sürekli akan, ilerledikçe ilerleyen suya girdiniz. Girdiğiniz andaki nehir, akan su ile durduğunuz andaki veya hareket halinde olduğunuz zamanda bile su akmaya devam eder. Sürekli akan su bile aynı değildir. Burada anlatılmak istenen tam olarak değişimin nasıl yansıtıldığıdır. dört. Mutluluk aklın değil, hayal gücünün bir idealidir. Immanuel Kant. Alman filozof Immanuel Kant, bin yedi yüz yirmi dört bin sekiz yüz dört tarihlerinde yaşamış Alman felsefesinin kurucu isimlerindendir. Eleştirel felsefenin öncüsü olarak kabul edilen Kant, aydınlanma döneminin en önemli filozofudur. Kant'a göre mutluluk, dünyadaki her şeyin insanın istek ve iradesine uygun olduğu bir durumdur. Buna sadece bireysel mutluluk değil, zenginlik ve güç gibi kavramlar da dahildir. Aynı zamanda ahlaklı olarak mutluluğa ulaşmak bir takım sorunları da beraberinde getirir. Değişen zaman içinde mutluluğa ulaşmak için sadece kendinizi düşünürken, yani sizi gerçekte neyin mutlu edeceğiyle ilgilenirken mutluluğu göremezsiniz. Kant'a göre hayatın ve mutluluğun keyfini alanlar, maddi tatminlikten uzak olan ve soyut düşünceye yakın olanlardır. beş. Bilim bildiklerimiz, felsefe ise bilmediklerimizdir. Bertrand Russell. Britanyalı filozof Bertrand Russell bin sekiz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında yaşamıştır. Russell'ın bu sözü bilim ve felsefeyi bir çeşit karşılaştırıcı tutumla açıklar. Bilimin buradaki amacı en basit haliyle doğru soruları sorarak cevap almaktır. Diğer bir deyişle bilimsel yöntem için en önemli şey sorulan sorulara cevap bulmaktır. Felsefede ise soru sormak daha karmaşık bir faaliyettir. Çünkü soruların kesin ve net bir cevabı yoktur. Alınan cevaplar nihai değildir. Felsefede sorular cevaplardan daha önemlidir. Bir cevap alındığında soru sorma eylemini bitirmez. Her cevap yeni bir soruya dönüşebilir. Yani bilim bildiklerimizi temsil ederken sorgulama yöntemini kullanan felsefe ise bilmediklerimizi temsil eder. altı. Eğer Tanrı olmasaydı onu icat etmek gerekirdi. Voltaire. Voltaire, bin altı yüz doksan dört bin yedi yüz yetmiş sekiz yılları arasında yaşamış bir yazar ve filozoftur. Fransız devrimi ve aydınlanma hareketine büyük bir katkı sağlamıştır. Sorgulamalarının çoğu teolojiktir. İnsan özü gereği bir şeye inanmak ister ve anlam yüklemek ister. Eğer Tanrı olmasaydı yine herhangi bir şeye inanç duyulacağını, yani Tanrı'nın yerine başka bir şey koyulacağını ifade etmiştir. Tanrı olmasaydı onu icat ederdiniz demekle bu tanrısallık fikri insan sonucu demek istemiştir. Burada sorgulanmak istenen şey Tanrı'nın olup olmaması değil, Tanrı'nın insan sonucunda mı ortaya çıktığına cevap aranmak istenmiştir. yedi. Hiçbir insanın bilgisi edindiği tecrübenin ötesine geçemez. John Locke. John Locke, bin altı yüz otuz iki bin yedi yüz dört yılları arasında yaşamış bir İngiliz filozof ve klasik liberalizm düşüncesinin kurucusudur. Kendisi on yedinci yüzyılın en önemli düşünürlerinden biridir. Düşünce özgürlüğünü, insanın hareketlerini akla göre düzenlemek anlayışının yayılmasında öncülük eden ilk düşünürdür. Avrupa'daki aydınlanma ve akıl çağının gerçek kurucusudur. Locke'a göre gerçek bilgi ancak deneyimlerle elde edilir. Bu sözünde de bahsedildiği gibi tecrübe ve deneyime bağlı elde edilen verilerin gerçek doğru bilgi olarak adlandırılmasına odaklanmıştır. Deneyimlere ulaşmak ise ancak duyularla elde edilebilir. sekiz. Beni bir kişi anladı, o da yanlış anladı. Friedrich Hegel. Alman filozof Georg Wilhelm Friedrich Hegel bin yedi yüz yetmiş bin sekiz yüz otuz bir yılları içerisinde yaşamıştır. Felsefede ilk kez tarih ve yapının önemli olduğunu vurgulamıştır. Hegel'in felsefesi her şeyden önce bireylerin kendilerine dair özgür bir bilince eriştikleri, ancak bilincin kendisinin özgür olmadığı bir insanlık tarihi felsefesidir. İnsan doğası gereği anlaşılmak ister. Friedrich Hegel'in burada bahsettiği şey, ortaya koyduğu diyalektik idealizmin, Karl Marx tarafından benzer bir şekilde diyalektik materyalizm haline getirilmesi değildir. Anlatılmak istenenden çok farklı bir şekilde algılayan öğrencisi Marx, Hegel'in anlatmak istediğinin tam tersine odaklanmıştır. dokuz. Düşünüyorum, öyleyse varım. Descartes. Fransız düşünür, bilim insanı René Descartes, bin beş yüz doksan altı bin altı yüz elli tarihinde yaşamıştır. Modern felsefenin kurucularından biridir. Bilginin öncelikle kendi içinde var olduğunu kanıtlamaya çalışmış, sonra dış dünyayı incelemiştir. on yedinci yüzyıl felsefesinin en önemli düşünürlerinden olan Descartes, felsefenin yöntemini bilgi ve düşünce konularında aydınlatmıştır. Descartes'e göre duyularımızla algılayabildiklerimiz bizi yanıltabilir ama zihni yanıltamaz. Dış dünyadan algıladıklarımızda yanılsama olabilir ama soyut, düşüncel kavramda yanılgı olmaz. Şüphe duyabiliriz ama var olduğumuzdan şüphe duymayız. Sonuç olarak düşünebiliyorsanız o halde var olmak zorundasınız.
on. Var olmak algılanmaktır. George Berkeley. İngiliz filozof George Berkeley, bin altı yüz seksen beş bin yedi yüz elli üç yılları arasında yaşamıştır. Düşünce tarihinin en büyük idealistidir. Dünyada sadece ruhların ve bu ruhların özlerinin var olduğunu, buna karşı maddenin var olmadığını iddia etmiştir. Varlıkların var olma nedeni öznel, yani kişisel olanları algılamasıdır. Bir şeyin var olması için öncelikle onu duyumlarımızla, gözlemlerimizle ve deney yoluyla algılamamız gerekir. Örneğin, kalemi algılıyorum demek, kalemin var olduğunu biliyorum anlamına gelir. Yani kalemin varlığını beş duyuyla kavrayarak algılamak demektir. Berkeley bu sözüyle kalemden uzaklaştığımızda ya da algılamayı durdurduğumuzda her şeyin yok olacağına dikkat çekmektedir. Buraya kadar dikkatle dinlediğiniz için teşekkürler. Listelediğimiz bu sözlerde kelimelere yüklenen anlamların ne kadar değerli olduğunu fark etmişsinizdir. Ancak dünyayı değiştirmek istiyorsanız önce kendi dünyanızı değiştirmekle başlayın. Dileriz bu sözlerden birisi de sizin içinizde bir ışığın yanmasına neden olur ve bambaşka birisine dönüşürsünüz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.